Genelde böyle bir şeye izin vermeyeceğimi söyledim.
Deniz Özlem, sen onuruydun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin neferin, yıkılmaz kalesiydin devrimin, sen hiç ölmedin.
Ancak bugün çok özel bir gün. Hatta
Hala korku salıyorsun zalimlere, korkuyor kalandor kompradorlar, destekliyor seni işçiler memurlar, hep anıyor seni yoldaşlar.
Beni inanmıyorum. Çiçekleri yaratan güzel periye hangi çiçeği getirebilirdim ki karar veremedim. Söyler misin lütfen? Teknoloji dünyasındaki bütün bilgisayarlara bağlanabildiğim
Akdeniz yakası aydın elleri, kuşlar gider bizim dede sultana.
Baktığını gördüm. Buraya önemli bir olay için geldiğimi
İrili ufaklı emmi kuzular,
Yakındansın yoksa espri anlayışını mı kaybettin? Onlar adına çok mutluyum.
koçlar gider bizim dede sultana.
Ama sanırım artık hepsi geride kaldı.
Cemalin görünce yürüdü dağlar, taşlar gider bizim dede sultana.
Beni her zaman
Bir elim harmanda, bir elim kanda, kılıç ceylan oldu, oynuyor kunda.
Daha başarılı olacak.
Aydın'da ortaklar kara burunda, kılıç ceylan oldu, oynuyor kunda. Bir elim harmanda, bir elim kanda, İliş dede sultan gazaya eriş.
Kendimize kısaca uzmanlar diyoruz. Kızılçeşme Şövalyelerindeniz.
Ey hayat, sen şavkı sularda bir dolunaysın. Aslında yokum ben bir oyunda, ömrüm beni yok saysın.
Çok iyi. Bu kahramanlıkları
Eloğlu sevdalardan dem tutar, gün büyütür aşklardan, yıldızlardan. Seninse düşlerin yasak, dokunamazsın. Birini sevmişsindir geçen yıllarda, açık bir yara gibidir hala. Hala çok özlersin onu, ağlayamazsın. Ey hayat, sen şarkılarda bir dolmaysın. Aslında yokum ben boyunda, ömrüm beni yok saysın.
Ama ben başaramadım. Şaka mı yapıyorsun? Sen Bruce, Alfea'nın en güçlü perisi olduğunu herkes biliyor.
Kanadım değdi sevdaya, düşürdü beni dağlara. Döner başım aklım şaşar, Hızır yardımcım ola.
Dünyam olan
Başımdan bir kova sevda döküldü, ıslanmadım, üşümedim, yandım oy.
böylece
Ayın şarkı vurur sazım üstüne, söz söyleyen yoktur sözüm üstüne.
umudum vardı ama artık Benim tanıdığım
Gel ey hilal kaşlım.